Dostlar selamlar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere videolarınızın arka planını yeşil ekran kullanmadan nasıl kaldırabilirsiniz bunu anlatacağım. Şimdi vakit kaybetmeden videoya geçelim. Çoğu kişi tarafından kullanılan bu tekniğin yapımı aslında oldukça basit. Sadece bu yapacağımız işlemi After Effects üzerinden yapacağız. O yüzden After Effects'e sahip olmanız gerekiyor. Bu tekniğin yapılışı başka uygulamalarda da mutlaka vardır. Sadece ben onları kullanmadığım, bilmediğim için bu videoda sizlere After Effects üzerinden göstereceğim. Şimdi aslında bu işlemi Premiere Pro'nun içerisinden de yapabiliyoruz. Fakat bazen daha zahmetli, bazen daha kolay olabiliyor. Bu biraz da sizin içeriğinize bağlı bir durum. Şimdi bahsettiğim üzere yapacağımız işlem arka planımızı kaldırmak olacak. Burada örnek bir videom var ve burada bu kişinin arka planını değiştirmek veyahut bir yazı eklemek veya işte bazı animasyonlar eklemek istiyoruz. Bunu nasıl yapabiliriz? Önce Premiere Pro'nun içerisinden bunu çok kısa bir bahsedeyim bundan. Bizim maskeleme işlemi dediğimiz bir işlem var. Bu da videomuzun üzerinde veyahut görsel de olabilir bu. Belirli bir alanı seçip onun üzerinde düzenlemeler yapmak. Bu işte kişinin yüzünü blurlamak olabilir veyahut ne bileyim şimdi yapacağımız işlem gibi. Burada aslında görüntü iki boyutluyken biraz daha üç boyutlu bir görüntü sağlayıp yazının veya işte animasyonların seçtiğimiz objenin arkasından çıkmasını sağlayabiliriz gibi gibi seçenekleri biz maskeleme işlemiyle yapıyoruz genellikle. Ya bu konu hakkında daha detaylı bir video hazırlayabilirim isterseniz ama özetle şu şekilde oluyor. Öncelikle videomuzu veya görselimizi kopyalıyoruz. Alt tuşuna basılı tutarak kopyalıyorum. Dediğim gibi şu an buraları hızlı geçeceğim. Ardından opacity bölümündeki pen tool'a tıklayıp maskemizi oluşturuyoruz. Daha doğrusu maske seçeneğini aktifleştiriyoruz. Şimdi maskemizi oluşturacağız. Pen tool aracını seçtikten sonra dediğim gibi seçmek istediğimiz objenin etrafını bu şekilde çerçeveye alıyoruz. Yani kalem aracıyla bu şekilde seçiyorum. Bütün objeyi seçtikten sonra şu anda çok hızlı bir seçim yaptım tabii ki. Siz daha detaylı, özenli bir seçim yapabilirsiniz. Opacity kısmından yine Mask Path seçeneğinin yanındaki bu Tracking Method ikonuna tıklıyorum. Ve burada Position, Scale, Rotation aynı zamanda da Preview seçeneğinin aktif olduğundan emin oluyorum. Sonrasında bu maskeyi takip ettirmek için, yani bu bir görüntü değil de video olduğu için, yani bu ileri gittiğimizde bakın şu şekilde bu maske sürekli hareket etmek zorunda kalacak. O yüzden bu işlemi uygulamak için buradaki Track Selected Mask Forward seçeneğine bir kere tıklıyorum ve böylelikle Premiere Pro bizim için bu oluşturduğumuz maskeyi konuma göre, objeye göre yapay zeka desteğiyle hizalandırmaya, konumlandırmaya çalışıyor. Bu işlemi isterseniz videonun sonuna kadar yapabilirsiniz fakat ben şu an bu kadar yeterli, zaten sadece örnek oluşturacağım için stop'a basarak bu işlemi durduruyorum ve Effect Controls panelinde yine görebileceğiniz üzere bu yaptığımız işlem her noktaya, yani bu maskenin hareket ettiği her bir frame'e, her bir kareye keyframe atamış oldu ve böylelikle yapay zeka desteğiyle yapıyor tabii ki bunu. Siz elinizle tek tek uğraşmaktan ziyade bu şekilde otomatik yapabiliyorsunuz bunu. Yani ayrıcalığı tamamen zaman kazandırmak. Görmüş olduğunuz üzere şu şekilde artık objemizi maskemiz takip etmeye başladı ve dediğim gibi bunu isterseniz videonun sonuna kadar yapabilirsiniz. Şimdi bunu yaptık. Aradaki fark ne oldu diye soracak olursanız şayet alttaki katmanı kapattığımda farkı Biraz görebilirsiniz. Tabii ki ben burada maskelemeyi çok kötü yaptığım için şu anda bazı sorunlar oldu. Fakat dediğim gibi bunlar tamamen maskelemeye bağlı durumlar. Yani bunu şu şekilde daha özenli şekilde ayarlarsanız bunları hiçbir problem yaşamazsınız. Ben şu an hızlı geçtiğim için böyle bir görüntü elde ettik. Şimdi bu işlemi uyguladıktan sonra da örneğin bir yazı oluşturacağım. CTRL T yapıyorum. Yeni bir yazı oluşturuyorum. Buraya da işte örnek açısından bir text yazalım. Fontu böyle kalabilir. Sadece boyutunu büyütelim ki aradaki mesafeyi, yani aradaki farkı görebilin. Görmüş olduğunuz üzere artık bu yazımız seçmiş olduğumuz objenin arkasında kalıyor. Tabii ki bu görüntüyü elde edebilmek için de yazı katmanınızın ikinci katmandan, yani bu maskeleme işlemini yaptığınız katmanın altında olması lazım. Eğer bunu yukarı alırsam gene değişen bir şey olmaz. Yazı objenin üzerinde kalır. Fakat bunu ikisinin arasına aldığım zaman artık yazımı objenin arkasında kullanabilirim. Bu sadece yazı olmak zorunda da değil. Buraya herhangi bir arka plan da ekleyebilirim. Şimdi birazdan onun da örneğini göstereceğim. En yukarıdaki seçeneği sildim. Hatta bu geri alayım. Üzerinde biraz daha bahsetmem gereken şeyler var burada. Şimdi dediğim gibi Premiere'de bunu yapabilmenizin bir yolu bu. Fakat neden şimdi After Effects'e geçeceğiz? Bunu da göstereceğim. Premiere üzerinden bu yaptığımız maskeleme işleminde bazen hatalar olabiliyor veyahut işte doğru düzgün çalışmayabiliyor. Sorunlar yaşayabiliyoruz. Nadiren de olsa mesela burada artık durdurduğum için maske takip etmiyor. Fakat hani bu noktaya kadar gayet başarılı. Fakat her videoda, her görselde bunu bu şekilde detaylı maskelemek, hatalar olduğunda her bir keyframe'e, her bir noktaya gidip o hataları düzeltmek vesaire bir noktadan sonra biraz daha zaman alıcı olabiliyor. O yüzden şimdi biraz daha güzel çalışan, biraz daha artık tamamen bu işlem için oluşturulmuş bir özellik olan Rotobrush özelliğini sizlere göstereceğim. Bu da After Effects'in içinde bulunan bir özellik. Şimdi yukarıdaki klibimi bir siliyorum. Bununla işimiz yok. Şimdi objeyi silmek istediğimiz noktayı öncelikle Premiere Pro'da seçiyoruz. Yani örnek veriyorum işte şu sahne. Hani şu sahne boyunca arka planı kaldırmak istiyorum. Objeyi seçmek istiyorum. Bunu Premiere Pro'da ilk başta ayarlamanız daha iyi. Bunu tabii ki direkt After Effects üzerinden yeni bir kompozisyon açıp oraya klibinizi atıp oradan seçip de yapabilirsiniz. Şimdi benim bu göstereceğim yöntem Premiere'in içinden çıkmadan After Effects'te bu düzenlemeyi yapabilmenizin yolunu gösteriyorum. Yani siz After Effects'te bu düzenlemeyi yaptığınız zaman, arka planını kaldırdığınız zaman otomatik olarak Premiere Pro'daki klibinize de bu özellik gelecek. Şu an biraz kafa karıştırmış olabilir. Birazdan çok daha iyi anlayacaksınız. Zaten Adobe'un bize sağladığı en büyük özelliklerden birisi de bu ekosistem. Programların arasında geçiş yapabilmek, işte kliplerimizi birbirine aktarabilmek gerçekten çok işlevli bir özellik. Şimdi artık klibimizi seçtiğimize göre After Effects'e geçebiliriz. Bunun için direkt işte bilgisayardan gidip After Effects'i açmanıza gerek yok. Klibimize sağ tıklıyoruz. Ardından Replace with After Effects Composition seçeneğine tıklıyorum. Böylelikle şimdi birazdan After Effects, hatta birazdan değil, şu an açılmaya başladı. Otomatik olarak After Effects açıldı ve buraya görüntümüz geldi. Şimdi buradaki görüntünüz de bu arada tamamen Premiere Pro'daki görüntünüz. Yani Bilgisayarınızdan tekrar bu görüntüyü bulup buraya yerleştirmek yerine atıyorum siz Premiere'de bunun üzerine bir LUT uyguladınız. Yani renklendirme işlemi uyguladınız veyahut işte efektler uyguladınız. After Effects'e attığınız zaman, yani buraya aktardığınız zaman gene o efektler duruyor. Yani tekrar Premiere Pro'ya geçince o düzenlemeleri yapmanıza gerek kalmıyor. Şimdi bu dosyamızın üzerine bir kere tıklayıp ardından çift tıklıyoruz. Böylece içine girmiş oluyoruz. Yani kompozisyondan ziyade artık videomuzun ham görüntüsüne, ana görüntüsüne erişmiş olduk. Burada da üst kısımdaki Roto Brush seçeneğine tıklıyorum. Şimdi bu dediğim gibi artık tamamen bizim kullanacağımız araç. Alta basılı tutarak mouse'unuzun scroll'uyla ileri geri yaparak bu şekilde projenize yaklaşıp uzaklaşabilirsiniz After Effects üzerinde. Ardından boşluğa basılı tutarak da Hand Tool aracını alarak projenizin üzerinde gezinebilirsiniz. Bu birazdan yapacağımız işlemi daha da kolaylaştıracak. Şimdi Rotobrush'ı seçtikten sonra videomdaki objeyi kaba taslak bir seçiyorum. Yani şu şekilde dış çizgiyi oluşturuyorum ve burada outline'ı, yani dış çizgiyi seçiyorum aslında. O yüzden şöyle kaba taslak yapıyoruz. Birazdan bunu düzelteceğiz. Şu şekilde kollarından vesaire seçiyorum. Ardından bırakıyorum. Böylelikle bakın şu an otomatik bir seçim benim için oluşturdu Rotobrush. Fakat bunun üzerinde bazı düzenlemeler yapabiliriz. Bakın şuradaki kırmızı ekrana tıkladığımda daha net görebilirsiniz aradaki farkı. Seçimin olduğu kısımları şu şekilde görebilirsiniz. Bir kere daha tıkladığınız zaman da arka planını kaldırmış bir şekilde görebilirsiniz. Yani final versiyonu da denilebilir buna. Şimdi sağ alt tarafta, yani şurada mesela istemediğim bir bölüm var. Bunu kaldırmak istiyorum. O yüzden şuradaki Toggle Alpha seçeneğine tıklıyorum. Böylece gene az önceki panele gelmiş oluyoruz. Alt tuşuna basılı tuttuğum zaman bakın şu anda imlecim kırmızı oldu görmüş olduğunuz üzere. Bu işlemde seçili alanı eksiltmek. Yani ben buradan bu şekilde alta basılı tutarak alanı seçtiğimde orayı silmiş olacak görmüş olduğunuz üzere. Aynısını şu kısma da yapıyorum. Böylelikle tam olarak kolunu seçmiş oluyorum. Yani şöyle hafif daha düzelttim. Dediğim gibi bu seçimleri artık keyfinize göre düzenleyebilirsiniz. Böylelikle sağ alt tarafı da, yani şu kısmı da kaldırmış oldum. Şöyle tekrar bakalım. Görmüş olduğunuz üzere şu an seçili olan alanlar bu renkli olan alanlar, arka taraftaki kırmızı alanda artık işimizin olmadığı alanlar. Şimdi tamamen kapattığımda şöyle görüntüyü daha net görebiliriz. Bakın burada, yani şu kısımlarda biraz keskinlik söz konusu. Biraz sert bir geçiş var. Yani bu arka planı kaldırma işlemi çok bariz bir şekilde duruyor. Buradaki geçişleri yumuşatmak için, yani en net şuradan gösterebilirim sanırım. Bu işlemi biraz daha akıcı bir hale getirmek için sol taraftaki Rotobrush Matte seçeneğinden Feather seçeneğini yükseltmem gerekecek. Bakın şu an 17,7 gibi bir değer ayarladım ve önceki hali bu şekildeydi. Feather'ı yükselttiğim zaman şöyle bir görüntü elde etmiş olduk. Ya bu da kesinlikle şundan ziyade çok daha güzel bir görüntü elde etmemizi sağlıyor. Baktınız eğer hala işte hoşunuza gitmeyen noktalar var. Bunu gene hani alfa bölümünden şu şekilde çok fazla yakınlaşıp falan seçebilirsiniz. Yani buradaki seçimleri tamamen düzenleyebilirsiniz. Eğer hiç yetmezse, işte gene bozuk alanlar vesaire kalırsa buradaki geçişleri yumuşatmak isterseniz Feather'ı yükseltebilirsiniz. Bunu çok yükseltmenizi de tavsiye etmem. Ayarında kullanabilirsiniz. Yani şu şekilde yaklaşıp buradan görebilirsiniz zaten değeri. Yani böylelikle arka planımızı kaldırmış olduk. Tamamen işlem bu kadardı. Sadece bu işlemi yaptıktan sonra, yani bütün işlemleri bitirdikten sonra timeline bölümündeki Aracımı seçip en sona doğru getiriyorum şu şekilde ve böylece bu yaptığımız işlemi, yaptığımız maskelemeyi Rotobrush'taki seçili olan kısım, gene nefesim bitti, şunu her zaman yaşıyorum. Seçili olan kısmı takip ettiriyoruz. Yani Premiere'deki o mask tracking gibi düşünebilirsiniz bunu da. Şu şekilde projenin tümüne baktığımızda, yani seçili olan klibimizin tümüne baktığımızda bu şekilde araları gezerseniz gene aynı işlemi uyguladığını görebilirsiniz. Artık bütün bu işlemleri uyguladıktan sonra, bütün bu süreçleri tamamladıktan sonra böyle videolarınızın, yani videonuzun aralarında gene gezinin. Göreceksiniz ki bakın videonun sonuna doğru geldiğinizde şu şekilde artık videonun hareketine dayalı, yani seçtiğimiz objenin hareketine dayalı bu işlemi uyguladığını göreceksiniz After Effects'in. Ve artık bu işlemleri bitirdikten sonra tekrar işte bu videoyu export alıp çıktı alıp Premiere Pro'ya aktarmanıza gerek yok. Yapmanız gereken tek şey Premiere Pro'ya geri dönmek ve görmüş olduğunuz üzere buradaki seçmiş olduğumuz klibimiz, After Effects'te düzenleme yaptığımız klibimiz ve başarılı bir şekilde de tamamlanmış görmüş olduğunuz üzere bu işlem. Yani şöyle hareket ettiğimizde de görebiliyorsunuz işlemimiz gene objemizi takip ediyor. Şurada birkaç bozulmalar var. Onlar da tamamen buradan kaynaklı, yani After Effects'ten dolayı kaynaklı. Gene şu şekilde seçiminizi seçip bunları düzeltebilirsiniz. Ve ardından gene Premiere Pro'ya dönüp düzenlemelerinizi yapabilirsiniz. Ne gibi düzenlemeler yapabilirsiniz? Mesela ilk klibimizi de şöyle altına alalım. Bu şekilde bunu tamamladıktan sonra mesela bir arka plan atalım buraya. Bakın şu şekilde kendi oluşturduğum bir arka planımı yükledim. Daha sonra arka plana çok basit bir animasyon verelim. Şu şekilde animasyon verdiğimde de şöyle bir görüntü elde ediyoruz. Bakın işte arka plan böyle yavaş yavaş yükselerek geliyor. Hatta bu arka planını kaldırdığımız görsele de bir animasyon verebiliriz. Ona da animasyon uyguladıktan sonra şöyle bir görüntü elde ediyoruz. Bakın görmüş olduğunuz üzere bu şekilde hareketli animasyonlar, hareketli editler, yani bunlar genelde biraz daha Instagram'a yönelik edit tarzları, bu tarz edit tarzları. Bu şekilde bu tekniği program bilginizle birleştirerek çok daha güzel animasyonlar, güzel efektler elde edebilirsiniz. Yani videolarınızın arka planını bu şekilde green screen kullanmadan kaldırabilirsiniz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlere anlatmak istediğim her şeyi anlattım. Umarım videoyu faydalı bulmuşsunuzdur veyahut izlerken keyif almışsınızdır. Şayet videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Video hakkındaki görüşlerinizi ve içerik fikirlerinizi de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bu tarz video edite, grafik tasarıma ve yapay zekaya dair daha fazla içerik görmek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bunun yanında diğer sosyal medya hesaplarımda gene bu alanlara dair içerikler üretiyorum. Eğer kısa format içerik görmek istiyorsanız, yani az önce bahsettiğim konularla ilgili kısa bilgiler, böyle kısa formatta içerikler izlemek isterseniz o hesaplarımı da takip edebilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.